Sevgili arkadaşlar, dünyamız milyonlarca yıl önce tek bir kara parçası olarak oluşmuştu. Bütün kıtalar birleşik olarak bulunuyordu. Bu duruma da Pangea adını verdiler. Gelin hep birlikte bu olayla ilgili görüntülerimizi izlemeye gayret edelim. Bundan tam 600 milyon yıl önce, yani Prekambriyen dönemi, 540 milyon yıl önce Kambriyen dönemi, 470 milyon yıl önce Ordovizyon dönemi, 400 milyon yıl önce Devonian dönemi ya da devri, Permian dönemi 280 milyon yıl önce. Evet, karalara bakıyoruz. Hepsi birleşik. 240 milyon yıl önce. 200 milyon yıl önce Jurassic dönemi ya da Jura devri ve 120 milyon yıl önce Kresta dönemi, 50 milyon yıl önce Eocene dönemi. Dikkat edin, yavaş yavaş artık günümüze yaklaştıkça kıtaların ayrıldığını söylüyoruz. Her bir kıta Lego'nun parçaları gibi. Evet, 1,8 milyon yıl önce dünyamız ve bugünkü şeklini almış vaziyette. Ama biz biliyoruz ki levhalar hareket ettikçe tekrar eski durumuna kavuşacağını söylüyorlar bilim adamları. Evet, Kuzey Amerika ve Güney Amerika kıtalarını görüyoruz. Evet, Afrika kıtasına doğru yol alıyoruz. Avrasya, Asya.